Merhaba arkadaşlar, ben Kozfar Bilgisayar'dan Asım. Bugün sizlere hard disk ile SSD arasındaki farklar nelerdir? Hard disk nedir? Ne işe yarar? SSD nedir? Ne işe yarar? Bunun gibi şeylerden bahsetmek için sizlerle birlikteyim. Hard diskten başlayalım. Tanıtımımıza hard diskten başlayalım. Hard disk bilgisayarımızda veri depolamamıza yarayan, bilgilerimizi depolamamıza yarayan, saklamamıza yarayan mekanik bir sistem. Mekanik diyorum çünkü içerisinde mekanik olarak işlev yapan bir disk mevcut. Bilgileri, verileri üzerine yazıyor, içine kaydediyor. 500 GB'dan başlıyor. Ortalama 3-4 TB'a kadar hard disk bulabilirsiniz. Bu sizin tamamen ihtiyaç ve isteğinize kalmış bir durum. Mekanik bir sistem olduğu için dışarıdan darbe aldığı takdirde kolaylıkla zarar görebilir, hasar görebilir. Bilgilerinizi artık ulaşamayabilirsiniz. Ama üzülmeyin. Veri kurtarma merkezleri bu bilgileri %100 olmasa dahi %100 oranına yakın bir oranda kurtarıyor. Kurtarabiliyorlar. Bu işlemi biz de yapıyoruz. Eğer öyle bir şey başınıza geldiyse bizlere uğrayabilirsiniz. SSD'ye devam edelim. SSD hard diskin görev olarak aynısı. Birkaç tane farklılıkları var. Hemen onlardan bahsedecek olursam nedir bu farklılıklar? SSD hard diske nazaran mekanik bir sistem yerine elektronik bir sistem kullanıyor. Bu ne anlama geliyor? Elektronik sistem kullandığı için okuma ve yazma hızı çok daha yüksek. Yani hard diske nazaran 2-3 kat daha hızlı çalışıyor. SSD bilgisayara taktığımız zaman açılış hızında ve uygulama için açıldıktan sonraki uygulamalarda ne kadar hızlı işlem yaptığının gözle görülür bir farkına varacaksınız. Daha sonrasında dediğim gibi elektronik bir sistem, buna mekanik bir sistem olduğu için çok daha hafif. Kuş gibi bilgisayarınıza ağırlık yapmıyor. Tabii ki de SSD bu kadar güzel ama kötü yanları da var. Ne gibi kötü yanları var? Hard diskin başına bir şey geldi, kırıldı, yandı, bozuldu, çizildi. Verilerinizi kurtarabiliyorduk. Ama aynı durum SSD için ne yazık ki söz konusu değil. Elektronik bir ortamda olduğu için diski bulunmuyor. Diski bulunmadığı için ne yazık ki henüz daha SSD'lere kurtarma işlemleri yapılamıyor. O yüzden içerisinde biz genelde sistem dosyalarını yüklemeyi tercih ediyoruz. Yanına ek olarak depolama alanı yapıyoruz. SSD'lerde iki çeşit var. 120 ve 240 GB'lık SSD'ler mevcut. Bu 120 ve 240 GB ne anlama geliyor? Bu depolama alanı. SSD'nin bize sağlamış olduğu depolama alanı. 120 GB'lık SSD'yi takarsam 120 GB'lık depolama alanım olur. Bunun yaklaşık bir 15 GB kadar sistem dosyalarına kalıyor. Kalanı benim. 240 GB'lık SSD takarsam aynı şekilde bir 15 GB sistem dosyaları için, kalan da benim verilerimi depolayabilmem için kullanabileceğim alan.
Bilgisayarınızda şöyle bir şey de yapabilirsiniz.
Yapabiliriz.
Bilgisayarınızda normal mekanik bildiğimiz klasik HDD hard disk mevcut. Artık yavaşladı, kullanamıyor, yavaşladı, hızlandırmak istiyorsunuz. Çok iyi bir bilgisayar sahibi olmak istiyorsunuz. Mevcut hard diske dokunmadan notebook için bahsediyorum, laptop için bahsediyorum. Mevcuttaki hard diskin yerine dokunmadan CD-ROM yuvasını sökerekten SSD'yi oraya kurabiliyoruz. Bu durumda 120 GB kaç isterseniz 120 veya 240. SSD'yi CD-ROM'a takıyoruz. Sistem dosyalarının içinde kuruyor ve bilgisayarın açılışını oradan sağlıyor. Hard diskin yerine dokunmadığımız için ayrıyeten hard diskiniz kaçmaya kaçlıksa bu kaçlıkmış?
Ortalama.
Bu 500 GB'mış. 500 GB bu 240'lık. 240'lık SSD'yi ben CD-ROM yuvamdan bilgisayarıma taktım. Ve ayrıyeten de buna dokunmadım. Artık CD-ROM yuvam yok. Ama 500 GB'lık bir depolama alanı ve 240 GB'lık da SSD takmış oldum. Yani toplamda 740 GB'lık bir depolama alanım oldu. Sistem dosyalarımı SSD'ye kurdum ve bilgisayarım artık çok daha hızlı.